Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Güllere vurgunum, güllere sevdalı. Bana güller verin, kırmızı güller verin. Kan rengi, hüzünlü, şehit edalı. Bana güller verin, kırmızı güller verin. Biraz önce gösterdiğim yıkılan apartmanların yerini dev gibi binaların alacağı, yeşilin bitirileceği, artık binaların önünde yeşile hasret kalacağımız ve süs bitkileri ekeceğimiz zaman dilimleri uzak değil. Bir zamanların 85'li yılların gecekonduları bugün bağrında 15-20 katlı binaları barındırıyor. İşte ifade ettiğim veçile sadece binaların kenarlarında kurumaya namzet iğreti çam ağaçları. Asıl kökeninden koparılmış, o da imar iskanın imar verebilmesi için mecburi yapması gereken çevre düzenlemesinin içinde yer alıyor. Hele yol kenarlardaki binaların görüldüğü gibi böyle ağaç dikme gibi imkanları da yok. Burası Mehmet Akif Ersoy Bulvarı Hüseyin Gazi'ye kadar çıkıyor. Böyle 20 katlı binalara büyük büyük marketler lazım. İnsanlar hala açlıktan bahsediyor. Girin şu markete, tıklım tıklımdır.
Hani görüldüğü gibi fileler eskiden doluyor diyorduk. Şimdi o taşıma arabaları zor taşıyor. Bununla yetinmiyor kardeşlerimiz. Dıştan da siparişler veriyor. Yani şu marketin içini göstersem inanmazsınız. Hala biz fakirlik edebiyatı yapıyoruz. Yollardaki araçlara baktığımızda orada Hollanda plakalı bir araç var. Hala turistlerimiz 9. ayın sonuna kadar Türkiye'de tatillerini geçirebiliyorlar. Şöyle araçlara baktığımızda üst model araçlar gördüğümüzde o hani sokak röportajlarının düzmece röportajlar olduğunu anlıyoruz. Peki fakir insanlar da bu 20-25 katlı binaları nasıl yaptırıyorlar? Bu daireleri nasıl alıyorlar? 5-10 milyarlık, eski tabirle 10 trilyonluk daireleri nasıl alıyorlar? Onları hiç hesaba katan yok. Görüldüğü gibi arabalar genelde yeni model. Çok az görürsünüz. Örneğin Murat 124 gibi, Serçe gibi, Kartal gibi, Doğan Şahin gibi araçlar hemen hemen piyasada yok. Karşısı Keçiören tarafı, bu taraf Altındağ. Altındağ, Keçiören daha parlaktı daha önce, daha çok yani şahsa hitap ediyordu yerleşim yeri olarak. Şimdi tam tersi, Altındağ Keçiören'i sollamış durumda yerleşim bakımından. Yeni yeni binalar yapılması bakımından. Şimdi görüyorsunuz takkeniz yere düşecek kadar yüksek binalar yapıyor müteahhitler. Hani köylü amcamız zaman zaman bu binaları gösterdiğimizde o hadiseyi de anlatıyoruz. Köyden geldiğini fark eden uyanık, biz bu insanlara sahtekar diyoruz, üçkağıtçı diyoruz. Hatta ben ekleyeyim, şerefsiz. Bunlar için basit bile kalıyor. Şeref ekmek bulamazken bu şerefsizler buluyor.
Amca diyor neye bakıyorsun? Diyor ki apartmanın katına bakıyorum. Kaçıncı kata bakıyorsun? Onun köyden gelen diyelim Hasan Efendi, kaçıncı kata bakıyorsun? O da rastgele bir kat ismi veriyor. Buraya da dev gibi bir bina yapılması, bu güzelim dut ağacı var, süs bitkileri var. Bitirileceği bakalım zamanı bekliyoruz. Yani Güneş Evler'de artık birkaç tane gecekondu kalmış. Celal Esat Arseven bulvarı burası. 85'li yıllardan bugüne kadar hani avucumuzun içi gibi biliriz. Altındağ'ı, Keçiören'i, belki Çankaya biraz daha buradan yapılanma bakımından daha erken olduğu için elçiliklerin bulunduğu mekanlar genelde Gazi Osman Paşa tarafı. Oralarda yapılanma biraz daha Altındağ'dan, Keçiören'den, Mamak'tan. Şimdi Mamak'ta Altındağ'ı sollamak üzere çok katlı binalar yapılıyor. Çankaya'ya hiç sormayın. 40-50 katlı binalar var Çankaya'da. Türkmen Caddesi, Güneşevler Mahallesi, Altındağ, Ankara. Bir vesileyle ben burayı da göstereyim. Her zaman bu güzellikleri müşahede etmeniz mümkün değil. Yani şöyle 3-4 katlı binalar olsa amenna ve saddakna. Burası Celal Esat Arseven Caddesi. Ben Evliya Çelebi dedemizin misyonunu bugün temsil ettiğimi düşünüyorum. İşte bir müddet sonra bu gecekonduların yerlerine böyle 20-25 katlı apartmanlar yapılacak yani. O zaman hani köyden gelen Hasan Efendi kaçıncı kata bakıyorsun dediğinde üçkağıtçı, sahtekar, şerefsiz adam Hasan Efendi der ki ya diyelim 15. kata bakıyorum. Sonra der ki Hasan Efendi katlara bakmak paralı. Ondan tokatçı da deniyor bu gibi sahtekarlara. Tokatçı para sızdırır 3-5 kuruş. Hasan Efendi de sevinç içindedir aslında der ben o zatı kandırdım, daha yüksek kata bakıyordum. Bugün takkeniz düşecek kadar Güneş Evler'de, Altındağ Ankara, Altındağ en eski Ankara'nın ilçesi. Eski meclis bizim sınırlarımız içinde, yani Altındağ sınırları içinde ta Çankaya sınırlarına kadar, Sıhhiye'ye kadar devam ediyor. Yani en eski tarihsel yönü de olan Ta eski uygarlıklara beşiklik yapan o kalenin bulunduğu Altındağ tepenin, şimdi tepe sarhoşların barınak yeriydi. Bir müddet sonra Suriyeli göçmenlerin barınak yeri oldu. Bakın zirve diyor yani. Zirve ne demek? En yüksek binalar bu mekandaki. Allah akıbetimizi hayır eylesin yani. Sonra devlet yaptırım uyguluyor. Diyor ki 3 5 katlı binalar yapacağız. Şöyle olsa binalar amenna ve sattakna, silüeti bozmadan aynı şekilde 4 katlı 5 katlı binalar arıza endam ederken peki bu 15-20 katlı binalar ne olacak? Ancak depremlerde hatırlıyoruz biz Türkiye'nin bir deprem kuşağı olduğunu, örneğin Ankara'nın deprem kuşağında olduğunu, İstanbul'un deprem kuşağında olduğunu o zaman hatırlıyoruz yani. Vah demenin anlamı yok. İş işten geçtikten sonra o binalar Allah korusun kağıt gibi yerle bir olduktan sonra ahuvah etmenin anlamı yok yani. Buralarda artık Güneş Evler Gürpınar, yukarılar Karakum diye geçiyor. En üst bu aracın geçtiği güzergah ise Yıldıztepe hattı, oradan sitelere, sitelerden Samsun yoluna çıkıyor. Tarihe tanıklık edelim inşallah. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle bitirmek istiyoruz. Cebrail Hazreti Peygamber'e insan kılığında gelir. Allah Resulü en önce haber vermez. İnsan kılığında gelenin Cebrail olduğunu, Cibril-i Emin olduğunu ve Allah Resulüne Cebrail 4 soru sorar. İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? Ve kıyamet ne zaman kopar? Allah Resulü 3 soruya net karşılık verir. El iman en tu'mine billahi, yani iman Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır. Yani imanın şartlarını Allah Resulü sayar. Ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Buyurun. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani iman Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmektir.
Yani kelime-i şehadetin birinci merhalede zikrini görüyoruz. Yani Allah'a iman ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onun kulu ve elçisi olduğuna inanmaktır yani. En tu'mine billahi. Allah'ın varlığına, birliğine inanmaktır. Ve melaiketi, meleklerine inanmaktır yani. Ve kutubihi, kitaplarına inanmaktır. Ve rusulihi, rasullerine inanmaktır. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe inanmaktır. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaktır. Ve insan kılığında Allah Resulü'nün yanına gelen, hatta Allah Resulü diyor ki dizine dizime dayadı. Yani o kadar Cibril-i Emin Allah Resulü'ne yakın oldu. Sonra mel İslam diye Allah Resulü'ne sordu. İslam nedir? Allah Resulü İslam'ın 5 temel şartını saydı. Buniyel İslamu ala hamsin şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyti ve savmi ramazane. Yani İslam 5 temel esas üzerine kurulmuştur. Yine kelime-i şehadet dediğimiz hususu Allah Resulü Cibril-i Emin'e bildirdi. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmektir. Ve ikam-ı salah, namaz kılmaktır. Ve ita-i zekah, zekat vermektir. Ve haccil beyti, beyti yani Kabe'yi, muazzamayı hac etmektir. Ve savmi Ramazane, Ramazan orucunu tutmaktır. Ve ikam-ı salah ve ita-i zekah ve haccil beyti. Ve zekat vermektir ve beyti hac etmektir. Ramazan ayında oruç tutmaktır. Yani bildiğimiz Allah Resulü 5 esası saydı. Yani kelime-i şehadet, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek ve zekat vermek şeklinde Allah Resulü soruya cevap verince Cibril-i Emin Allah Resulü'nü tasdik etti. Hala biz fakirlik edebiyatı yapıyoruz. Altındağ'ın üzerinden bir uçağı da kaydediyoruz. Kıbrıs hattı buradan geçer ve baraj üzerinden, Bayındır Barajı'nın üzerinden Mersin tarafından Kıbrıs'a bu uçak 55 dakikada ulaşır yani. 5 yıl yaklaşık görev yaptığımız için bu hattı biliyoruz yani. Tuz Gölü'nün üzerinden Torosların üzerinden Akdeniz'e. Akdeniz'den zaten hemen Lefkoşa'ya inişe geçer uçak. Yani denizin içindeyken hostesler uyarır. Der ki Lefkoşa Ercan Havalimanı'na iniş için alçalıyoruz. Hala biz fakirlik edebiyatı yapıyoruz. Trilyonluk araçlara biniyorlar. Şu kaç milyar eski parayla? Yani sıfırlar atıldıktan sonra kaç milyar? Şimdi bu insana sorsan ağlar yani. Benim şunum yok, bunum yok. İçecek yani bir su param yok. Yiyecek ekmek param yok. Bindiği araca bakarsın trilyonluk araçtır. Eski tabirle Allah akıbetimizi hayır eylesin. Allah Resulü biraz gölgede istirahat ettik. Biraz daha şöyle yukarılara doğru çıkmak istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cibril-i Emin'in işte hem içer sigarasını hem atar, git bakalım bunu Paris'te atabilecek misin? Londra'da atabilecek misin? Bizde bir temizlik şuuru yok. Her ne kadar Müslüman olsak da şu caddelerin, sokakların kirliliğine bak. Yani bir çöpçü mü lazım? Şu çöp kenarlarına bir bakın yani. Bu medeniyetsizliğin göstergesi. Şu parkın etrafının haline bir bakın yani. Bunu her gün buradaki temizlik görevlisinin temizlemesi mi gerek? O bu şişeleri, bu cikletlerin ambalajlarını, bisküvi ya da artık mendilin yani ambalajına kadar, görüldüğü gibi taşlara kadar. Şu parkta biraz dinlenelim. Allah Resulü şaşırır. Hem soru soruyor hem de verilen cevabı tasdik ediyor der. Üçüncü defa Allah Resulüne ya hocam bir yerden mi okuyorsunuz demeyesiniz diye size bir selam vereyim dedim. Hayır, hepsi ezberimde elhamdülillah. Karşı cami şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'nda baş müfettiş olarak çalışan Ekrem Olgun hocamın camisi. O cami yeşil turuncu arası bir renkteydi. Şimdi dışı kaplama bir dış cephe yapılmış. Yeni bir minaresi üzerinde oynama yapılmış. Şerefesi biraz eski tipti. Yeniden bir şerefe yapılmış. Çamaltı Fatih Camii. Sonradan caminin ismini de değiştirmişler yani. Fatih Camii ismi kalkmış yani.
85'li yıllarda Ekrem Hocam, arkada hat var, solfasol hattı var. Hacı Bayram Veli'nin doğduğu topraklar. Arada yaklaşık buradan, bu tepeden de çıkıp aşağıdan inebilirsiniz Hacı Bayram Veli'nin doğduğu köye. Asıl köyün adı Zü Fadlin, yani fazilet sahibi anlamına geliyor. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde senelerce Melih Gökçek döneminde tartışıldı. Zü Fadl'a tekrar döndürelim. Fazilet sahibi anlamına tekrar döndürelim. Hacı Bayram Veli'nin doğduğu o köye eski adını verelim diye meclise önerge verdiler. Mecliste reddedildi yani. Sol fa sol ne bu, nota gibi yani. Sol fa sol, do re mi fa sol la si do gibi. Hacı Bayram Veli'nin adına, şanına yakışan bir isim değil sol fa sol. Ben de bir Ankara'nın yaklaşık 1985'ten bugüne kadar mukimi olan, bu topraklarda ikamet eden ve 1985'ten 2013'e kadar bu şehirde görev yapan bir kardeşiniz olarak benim de önüme gelse solfasol kelimesini kabul etmem, reddederim yani. Neyin nesi solfasol? Yani bu bir nota mı yani? Bir Hacı Bayram Veli'nin köyüne nota ismini mi koyuyorsunuz? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye. Şimdi meclis tekrar Hacı Bayram Veli'nin o köyüne Züfadıl ismini vermeye gayret ediyor. Bakalım Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden Züfadıl adı tekrar onaydan geçecek mi yani? Geçse geçmese Hacı Bayram Veli'nin her şeyden önce bu topraklara ışık veren, şurada biraz oturalım, ışık veren, nur veren bir büyük alimin sadece toprağa işlemekle kalmamış. Şimdi ben bir müzik sanatçısı olsaydım benim Hüsrev kardeş, Musa kardeş on binlerce takipçim olurdu. Boş sözlerin takipçisi çok. Güzellikleri anlatan Allah Resulü'nün hadisini anlatıyorum yani. Bugün kürsüye çıksan kürsüler boş. Camiye gidiyorsun, camiler boş yani. Oyun sahalarına gidiyorsun, oyun sahaları dolu. Lokantalara gidiyorsun, lokantalar dolu. Piknik yerlerine gidiyorsun, piknik yerleri dolu. Asıl hayatı bize Allahu Teala ahiret hayatı olarak anlatırken insanlar bu kadar dünyaya niçin bağlılar ya? Niçin bağlılar? Şöyle her arkadaş, her kardeşim kendi kendine sorsun. Boş sözlerin niye takipçisi daha fazla? Boş tweetlerin on binlerce takipçisi var. Hakkı, hakikati anlatan kişilerin Allah Resulü'nün döneminde nasıl garipse Allah Resulü, Allah Resulü bir çadıra giriyor, Ebu Cehil de bir çadıra giriyordu. Aynı çadıra giriyordu. Allah Resulü diyordu ki ben Allah'ın elçisiyim. Allah bana şu şu emirleri sizlere bildirmemi istedi. Ben bu emirleri size bildiriyorum. Şu yasaklardan sizin kaçınmanızı Allah emrediyor. Ben onları size bildiriyorum. Kızıl saçlı adam Ebu Cehil de aynı çadıra giriyor. İnanmayın bu Mecnun'a diyordu. Bakın Celal Esat Arseven Caddesi levhası da hemen o konteynerin hemen kenarında asılı. Bura büyük bir cadde yani. 85'li yıllardan Çankaya'ya kadar, Oran sitesine kadar bu araçlarla gidebilirsiniz. Ankara'nın en çok sevdiğim noktası tek araçla en uzak yerlere kadar gidebiliyorsunuz. Örneğin bu araca bindiğinizde bu araç sizi Oran sitesine kadar götürür. TRT'nin büyük binası var. TRT'nin büyük binasına kadar tek bir biletle dolmuşlar 17 lira. Şimdi araçla gelmediğimizde bazen şehirler arası otobüsle geldiğimizde biz Ankara'daki fiyatların ne olduğunu görüyoruz. Bir dolmuşa bindik yani istersen 200 metre ileri git. Ne kadar dedim, 17 lira. Ya böyle şey olur mu? Sen Çankaya'dan da 17'ye getiriyorsun. Diyelim Ova diye karşıda bir marketin ismi var. Ova'dan binen adam yukarıda iniyor, ondan da 17 lira alıyorsun. Böyle haksızlık olur mu yani? Kısa mesafede bu fiyatın düşürülmesi lazım. Ya kime anlatıyorsun sen? Hani Anadolu'da bir tabir var. Takkemi anlat yani. Ben ihsanı da bitireyim inşallah. Buradan dönüp mekanımıza tekrar döneceğiz. Allah Resulüne üçüncü soru da ihsan olarak gelmişti. Bu binalarla bitireceğim. Bu binaların yüksek yapılmasını Allah Resulü yıllar önce, yani 15 asır önce haber vermişti. Şimdi aklı evvel adam diyor ki Allah Resulü gaybı bilmez. Allah sana mı soracak Hazreti Peygamber'e gaybı bildirip bildirmeyeceğini? Senden mi talimat alacak? Böyle ahmak insanlar var. Allah Resulü gelecekten haber veremez. Sanki Allah Resulü'nün asıl sahibi, asıl maliki Allah'ın gelecekten Allah Resulüne haber vermeme gibi bir emri var. Tam tersine Allah Resulüne ve diğer peygamberlere, razı olduğu bir peygambere gaybı bildirir ayeti var Kur'an'da Cin suresinde. Limen irtazâ min rasulin. O zaman Allah Resulü'nün son hitabını da göreceğiz birazdan. Bu binaların 15 asır önce Allah Resulü'nün ağzından nasıl döküldüğünü size arz etmek istiyorum.
Evde de belki telaşla bizi bekliyorlar. Bu adamı bir yere gönderdik. Nerede kaldı, bir yere takıldı mı diye. Onlar bekleye dursunlar, önemli değil. Ben bu hadiseyi anlatacağım. Allah Resulü el-ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan Allah'ı görmüşcesine ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor ya. Muhteşem bir Allah Resulü'nün Cibril'e cevabı. Cibril yine tasdik ediyordu Allah Resulü, doğru söyledin, sadaka. Tasdik etmek aynı kökten yani. Hem Allah Resulüne soru soruyor hem de cevap veriyordu doğru söyledin diye. Dördüncü soru olarak da Allah Resulüne dördüncü soru olarak da mete es-sa'a, yani kıyametin saatini ey Allah'ın Resulü bana bildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mete es-sa'nın cevabını mel mesul bi aleme mines-sail, yani bu soruyu soran benden daha bilgindir. Allah Resulü karşısındakinin Cibril-i Emin, Cebrail olduğunu biliyor. İnsan kılığında, insan suretinde kendine geldiğini biliyor. Ama etrafındaki sahabe-i kiram, arkadaşları bilmiyor. Birazdan açıklayacak Allah Resulü. Kıyametin ne zaman kopacağının cevabı bende değil diyor yani. O bilgi bana soran insan kılığında gelen Cibril Emin'dedir. Ben bu sorunun mesulü değilim. Bu sorunun yani karşılığını verecek bir durumda değilim. Bu sorunun cevabını en güzel verecek Cibril Emin'dir, Allah'tan bu bilgiyi aldıysa. Allah Resulü kıyametin ne zaman kopacağının bilgisinin Allah'a ait olduğunu ve bu bilginin kendisinde olmadığını beyan ettiğinde başka hadis kitaplarında var. Ben Cibril hadisinin bir bölümünü aktardım. Beşinci soru da var. وَمَا اَمَارَاتُهَا, işte gösteriyorum. Kıyametin alametleri nedir diye bir soru tevcih edildiğinde hadis kitaplarında var. Allah Resulü diyor ki ayağı çıplak çobanların yüksek katlı binalar yapmasıdır. Bakın yüksek katlı 15-20 katlı binaya şimdi takkemiz düşecek kadar bakıyoruz yani. Yani o aç susuz çobanların yüksek katlı binalar yapmasında yarış etmeleridir. Ey Allah'ın Resulü, Sene 2023, Kur'an-ı Kerim sana 610 yılında geldi. 15 asıra yakın bir zaman dilimi geçti. Sen ne söylediysen doğru söyledin. Bugün insanlar seni takdir etmekten aciz hale gelmiş yani. Şimdi Allah Resulü'nün masa başında hadislerinin sahih olup olmadığını tartışıyor. Hadi oradan. Sen sahabe-i kiramın yanında mıydın? O hadisleri Ebu Hureyre işitirken, Enes bin Malik işitirken sen orada mıydın da Enes bin Malik'i yargılıyorsun? Ebu Hureyre'yi yargılıyorsun. Hazreti Ebu Bekir'i yargılıyorsun. Hazreti Ebu Bekir bile bu konuda diyor benim bir bilgim yok. Kur'an'da da bir kadın geldiğinde sana diyor Allah'ın verdiği bir hak yok. Bir kadın diyor ki benim İbnül İbn, oğlumun oğlu vefat etti. Ben oğlumun oğlundan miras istiyorum diyor. Hazreti Ebu Bekir devlet başkanı, halife. Git diyor, ben Allah Resulü'nün böyle bir uygulamasını bilmiyorum. Yani oğlunun oğlundan nineye, yani büyük anneye, biz ebe diyoruz. Ben Anadolu insanıyım. Afyonkarahisar, Emirdağ, Ekizce köyündenim. İftiharla söylüyorum. Benim memleketimin %99'u yurt dışında. Şimdi git köyde tekin tükün insan bulursunuz. Nerede bu insanlar İkizce köyünün? Yurt dışında. Şimdi durumunu düzeltenler ya İzmir tarafına ya İstanbul.